Kitabı okuyan adam bin yıllardır, yüzyıllardır devam eden statükonun karşısına dikiliyor. Anayasanızı reddediyorum diyor. Sizin kurallarınızı, örfünüzü reddediyorum diyor. Sizin yaşam biçiminizi reddediyorum diyor. Allah'ın dediği doğru olandır. Allah'ın dışında söylenenlerin tamamına la diyorum diyor. Nereden alıyor peki bu gücü Kur'an'ı okuyan adam?
Reddediyorum. Kendi hükümlerine, Allah'ın hükümlerine, Kur'an-ı Kerim'e karşı koyanlar, onları reddediyorum. Onları kabul etmiyorum. Onlar katildir. Onlar cehennemin ehlidir.
Bir kadın gözaltına alınmıştı. Üniversite öğrencisi olduğu belirlenen şüpheli ifadesinde Atatürk'ü bu şekilde anmanın dine aykırı olduğunu savundu ve pişman olmadığını söyledi. 21 yaşındaki kadın tutuklandı.
Emniyette ifadesi alınan kadın pişman olmadığını söyledi. Emine Şahin, Atatürk'ün hatırasına alenen hakaret suçlamasıyla tutuklanarak cezaevine gönderildi.
Onlar da yarın ölecek ve bu toprağa gidecekler. Onlar gidip Atatürk'ten mi yardım isteyecekler? Onlar gidip Özal'dan mı? Recep Tayyip Erdoğan'dan mı? Amerika'dan mı? NATO'dan mı?
Allahu Akbar.
Avrupa'dan mı?
Allahu Akbar.
Onlardan mı yardım isteyecekler?
Allahu Akbar.
Ben yardımı Allah'tan isterim.
Bilal Mekke'de bir köleydi. Ümeyye her gün onu döver ve her gün onu aşağılardı. Sırtından kırbaç hiçbir zaman eksik olmazdı. Hiçbir zaman onun bir fikri, onun bir düşüncesi, onun bir kararı hiçbir zaman olmamıştı. Efendim bilir, efendim ne söylese öyledir. Biz kimiz ki büyüklerimiz daha iyi bilir, böyle bir adamdı. Ama Kur'an'ın ayetlerinden 5 tanesini okuduktan sonra Ümeyye'nin karşısına dikildi ve dedi ki senin taptığın putların sana fayda ve zarar vermez. Allah tektir, tek olan Allah'a kulluk edeceksin dedi. Ümeyye dedi ne oluyoruz yahu? Bu bizim Bilal değil mi? Ben 10 senedir, 20 senedir bunu döve döve bir hal ettim. Ben bir güne buna su içmeyeceksin dedim, su içmedi. Lavaboya gitmeyeceksin dedim, lavaboya gitmedi. Şimdi dikilmiş benim karşıma. Bana diyor ki böyle böyle. Yasir ailesini getirdiler. Yasir ailesi kendi halinde mazbut, köle, kimseye etliye sütlüye karışmayan, efendileri ne söylese onu yapan, eline bir ekmek soğan verildiği zaman tamam benim hakkım benim rızkım budur deyip gidip evine başını yastığına koyan uyuyan insanlar. Peygamberimizle 2 tane ders yaptıktan sonra geldiler Mekkelilerin karşısına, hepiniz ateşe gideceksiniz dediler.
Hepiniz ateşe gideceksiniz dediler. Bu Kur'an var ya kardeşlerim, bu Kur'an. Allah Azze ve Celle diyor ki لَقَدْ أَنْزَلْنَا إِلَيْكُمْ كِتَابًا ف۪يهِ ذِكْرُكُمْ اَفَلَا تَعْقِلُونَ. Size öyle bir kitap indirdim ki bu kitapta sizi anlatıyorum diyor Allah Azze ve Celle. Bu kitapta insan var, insan. İnsan bu kitabı okuduğu zaman bakıyor ki Allah ona diyor ki وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ. Biz insanoğlunu onurlu kıldık, insanoğlunu şerefli kıldık. Bana kulluk yap ey insanoğlu, şerefli ol. Kullara kulluk yaparsan şerefinden, onurundan kaybedersin diyor Allah Azze ve Celle. Kitabı okuyan adam bin yıllardır, yüzyıllardır devam eden statükonun karşısına dikiliyor. Anayasanızı reddediyorum diyor. Sizin kurallarınızı, örfünüzü reddediyorum diyor. Sizin yaşam biçiminizi reddediyorum diyor. Allah'ın dediği doğru olandır. Allah'ın dışında söylenenlerin tamamına la diyorum diyor. Nereden alıyor peki bu gücü Kur'an'ı okuyan adam? Ve innehu lekitabun aziz. Bu kitap aziz bir kitaptır diyor Allah. İzzetli bir kitaptır bu, onurlu bir kitaptır. Kur'an-ı Mecid, şerefli bir kitaptır bu kitap. Kitabı okuyan kitabın izzetinden izzet almaya başlıyor. Kitabı okuyan kitabın şerefinden şeref almaya başlıyor. Kitabı okuyan kitabın kuvvetinden kuvvet almaya başlıyor. Düne kadar konuşmayı dahi bilmeyen adam Mekke'nin efendilerinin karşısına dikilip ahadun ahad diyor. Allah birdir bir, ben başka bir şey bilmem diyor. Ya işte bizim atalarımız vardı, şöyleydi, böyleydi vesaire vesaire. Onların karşısına dikilip diyor, gökleri yaratan kimse, yerleri yaratan kimse, dağları yaratan kimse, benim ilahım da benim Rabbim de odur. Ben sizi de sizin atalarınızın dediklerini de kabul etmiyorum. Bizim atalarımız öyle mi? Mümin olan adam onlara diyor ki ya sizin atalarınız ahmak idiyse, ya sizin atalarınız akletmiyor idiyse, bu kuvveti, bu gücü, sözdeki bu gücü nereden alıyor kardeşlerim? Sözdeki bu gücü aziz olan kitabın ayetlerinden alıyor. Müşrikler bunu gördükleri zaman kitap insana insan olduğunu hatırlatıyor ve kime kul olduğunu hatırlatıyor. Aman ha diyorlar. Yüzyıllardır dönen bir çarkımız var. Bazıları efendi olarak yaşıyorlar, bazıları köle olarak yaşıyorlar. Bazıları her gün sabah 8'de işe gidip akşam 8'de işten gelmek zorundalar. Ve ancak 12 saatlik çalışmanın sonunda ceplerine giren parayla karınlarını doyurabiliyorlar. Ama başka bazıları var, onlar hep öyleler. Onların babaları da öyleydi, onların dedeleri de öyleydi. Onlar da oturdukları yerden senin alnının terinin üzerinde habire zengin oluyorlar. Birileri var, önlerine ilah konuyor, onlar da o ilahlara kulluk ediyorlar. Birileri de var, o ilahları onların önüne koyuyorlar. Bu sistem hep böyle gitmiş, bu sistem hiç bozulmasın istiyorlar. Çünkü birileri bu sistemin kaymağını yiyorlar. Kur'an okuyan insanlar bu çarka çomak soktukları için, Kur'an okuyan insanlar bu yanlışları görüp bu yanlışları dillendirdikleri için Kur'an'ın okunmasını, Kur'an'ın anlaşılmasını istemiyorlar.
Yolsuzluk yapan siz, rüşvet alıp veren siz, Ve faizlerle, haramla beslenen siz, vatana ihanet eden siz, kafirlerle ittifak yapan, peygambere karşı yürüyen siz ve Allah'ın Kur'an'ını yakan siz, hepsini siz yaptınız. Ve isterse gelin beni öldürün. Oylarınızı kullanarak da kafirlerin amacına hizmet ettiniz. Allah'ın hükümlerine hayır dediniz. Allah'ın hükümlerine hayır dediniz. Ve isterse gelin beni öldürün. İsterse gelin beni öldürün.
Ama ben bütün yüreğimle inanarak şunu söylüyorum ki bu din Allah'ın dinidir ve Allah nurunu tamamlayacaktır. Allah'ın dinini önünü kesmeye çalıştığına inanan insan ağzıyla güneşe üfleyip güneşin ısısını düşürmeye çalışan bir ahmak gibi, bir mecnun gibi. Aynı onun misali, ben işte falancayı içeriye aldım, bundan sonra bu mesele biter. Filancayı memleketten sürdüm, bundan sonra bu mesele biter. Falanca adama suikast yaptım, öldürdüm, bundan sonra tevhid sünnet davası biter diyen adam Allah'a kafa tuttuğunu, Allah'ın nurunu keseceğini zannediyor. Bizler sadece Allah'ın dinini insanlara ulaştıran birer aracı, birer davetçileriz. Ne Allah'ın ne de dininin ne bize, ne bizden öncekilere ne de bizden sonrakilere ihtiyacı yoktur. Bizi götürürler, Allah yepyeni insanları getirir. Allah yepyeni sesleri, yepyeni yüzleri, daha güçlü, daha bilgili, daha hikmetli davetçileri getirir. Bizim Allah Azze ve Celle'ye karşı hüsnü zannımız budur. Allah Azze ve Celle yeryüzündeki bütün davetçileri ve Müslümanları kafirlerin onlara kurmuş olduğu tuzaklardan muhafaza eylesin.